Sen niye söylemedin? <laughs>
Ben neredeyim?
Havadasın.
Denizde mi?
Sen
Ya
sen keşifsin.
Evet, böylece kasılmaya çalışacağız.
Ben boğuluyorum. Oha, abartmayın.
Ben niye yeniden ışınlandım? Ende mi ışınlandım? <laughs> Osman geçmiş olsun. Osman az önce ende ışınlandı. Osman, senin için iş biraz zor.
Yok, kolay.
Ben şu an dünyaya ışınlanıyorum.
Ben boğuluyorum. Ya ben niye bu iki arasında kaldım ya?
Dur. Dur.
Çıkma sakın. Zıplayacaksın.
Dur. Oha. Ne batık gemi? Dur.
Sen çok şanslısın, bana bak.
Yok değilmiş. Tamam ben. Ya Osman, sen şans demeni
Ya ben 2 saattir bekliyorum.
Tamam, burada kasılmak biraz mantıklı gelemez. De. Burası full.
Orada. Çıktım.
Nasıl sen çıktın? Benim yerim full.
<laughs> Seninki daha kötü.
Ben zıplayacağım. En ışınlandı.
Oh. Oh de.
Denizdesin sen. <laughs>
Yok. Ne oluşturuyorum?
Ya böylece
Hadi. Benimki çok uzun sürüyor.
selam. Ya da az
Geçmiş olsun.
önce ben zıplamadım. Ben niye burada kaldım? En azından dünyadasın. Ne yapıyorsun?
Oh. Gelin gelin. Oh.
Saldırsanıza Osman'a.
Oh. Balinalar gelsenize. Oh. Oh. Oh keyif. Sen de keşke olsaydı. Oğlum. Keyif keyif.
Ben dünyaya gitmek istiyorum. Uçuyor.
Oh.
Yeter, sıkıldım.
Oh. Çok korktum be.
Böylece
Bu ne be? Kaç kaç kaç. Sürü var sürü.
işte bu sonunda güzel bir yer.
Ya ben şimdi başlatacağım ki.
Dur, odun yok mu odun? Odun yok mu?
Osman yarısı.
Ne? Ben yok.
Ya sıkıldım.
Gelin lan kavga. Var mısınız? Gelin lan, neredesiniz lan?
Ben niye hep ışınlanıyorum?
Çünkü beni çok zıpladığın için.
Yani
Bana bak, sonsuz denizdeyim, sonsuz.
dur aşağıma doğru kazacağım. Aşağı doğru.
Bir lava giriyor, oyun bitiyor.
Evet, eğer ölürsek video biter.
Ne yapıyorum be?
Zıpla. Ben de ışınlandım.
Ya sıkıldım. Ben de ışınlanalım, oyunu bitirelim. Dur ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Neredeyim ben?
Zıplamadan nasıl öldüreceğim?
Lan boyutlara girmişim ben.
Evet.
Yes! Yes! Ben düz dünyaya gittim.
Evet, seni
Kendini öldür.
çok zarar veriyorum. Hem de elle Ender Dragon'u öldürüyorum. Evet, çok çok akıllıyım. Canın yarısını götürdüm.
Oh be, benim kesin öldürdü.
Osman kim ende giderse ejderhanın canını yok etsin. Evet. Canın yarısını yok ettim.
Oyun çok hızlı bitirmeye mi çalışıyorum lan? Çalışıyorum.
Zıpladım.
Ben yemekle blok.
Tamam. Nerede bu? Kafası nerede? Ya bunun canı full doluyor. Öl. Öl. Zıplamaya da zıplarsam var ya başka bir yere ışınlanacağım diye korkuyorum bir de. Öl. Ende gelsene.
Ben de gelmeye çalışıyorum. <gasps> Yandım. Yanıyorum.
Ben şu an ulan canımın yarısını götürdüm. Senin gibisini. Ben de senin canın yarısını götüreyim.
Ya bu ne?
Evet, canın yarısını götürdüm.
Bu ne Umayın? Bunda zıplayıp zıplayıp duruyor bak.
Evet, Ender ejderhasını öldürmek üzerindeyim. <laughs>
Oh be.
Gelsene yardım et. Sen ne ya?
Dur dur dur. Bıçak yapıyorum şu an.
Ya sen gel. Tamam.
Ölecek.
Aferin. <laughs>
<laughs> Bari çalışma masasını getir.
<laughs> Aferin. Şimdi senin yüzünden 2 saat burada takıldık. Şimdi Ender Ejderhanın canı dolsun.
Oo, neyse.
<laughs> Bugün Ender Ejderha Osman.
Hadi çık Ender Dragon'a.
Ender mi gittin? Sen yüzün.
Öldüm. Nasıl vuracağım ben?
Arazi. Yarım blok yapsana. Bana da yapsaydın.
Şöyle. Oh, oh, kendime yol.
Öldürsene.
Gel lan. Sen güçlüsün diye hava atacak diyorsun her zaman. Biz de hava atarız sana.
Evet. Bu tahta bıçakla Ender Dragon öldürme challenge.
Hadi çok az kaldı. Hay hay hay.
Evet Osman. Haydi bizi düzgün bir yere ışınlasana.
Hayır, düştüm buraya.
Öldü Osman. Şimdi eşyaları da gitti.
Yok, ben yeniden toplayacağım taş eşyaları da. 3 odun bana.
O zamana kadar ben de Ender Ejderhanın canını yok edeyim.
1, 3. Tamam. Bunları bir çalışma masası çubuğu.
Evet, Ender Ejderhanı dünyada ilk olarak elle öldürmeye çalışıyoruz. Değil mi? Çok akıllıca.
Evet, çok akıllıca.
Bu biraz süre alabilir. Bir de o şeylerini de kırmadık.
Evet. Yeniden birazcık zorlansak birazcık daha da kolay, kolay olur. Ya zor olacak ya kolay olacak.
Şu anda tam bir sıkıntı.
Zıpladım. Zıpladım. Bundan daha kötü şey olmaz.
Ya benimki 2 saattir böyle kaldı. <laughs>
Ben geldim.
Neredesin?
Ne haber?
Ben bu tarafta ışınlamak istiyorum. Tam dünyaya en azından.
Üstüne nasıl çıkacağız? Hop.
<laughs> Çok haklısın. Bu aklına hayran kaldım.
Hayran kalmayan kişi yok zaten.
Dur. Dünyaya girdim.
Envanter korumaya atsana.
Dur, envanter korumayı alayım. Ben boğuluyorum.
Boğul boğul iyice boğul. Ben boğulduğumu söyleyince sen boğuldun.
Dur, oyun kasıyor. Tamam, envanter kas. Envanter koruma. Envanter koruma.
Boğuluyorsun.
Tamam, envanter koruma nere?
Keyif o çay. Steve boğulu.
Tamam. En azından envanter korumada. <gasps> Odun kasma zamanı
Mer sende 3 tane odun var mı?
kesinlikle yok.
Bu nasıl bir ağaç? Toprak içinden çıkıyor. Ben zıplama ister.
Ben de
İnşallah canı dolmamıştır.
orada bıçak var. Bıçak var, git bıçağı al, bıçağı al. Hayır ben biliyorum. Tam da zamanında fark ettim. Sen de odun varsa versene.
Ulan canımın...
Gel. Odunu ver, odunu, odunu.
Dur. Al.
Tamam. Tamam. Senin için teşekkürler. Hadi çalışma masası.
Çalışma masası var.
1, 2. Al odun bıçağı. Gel gel gel. Al odun bıçağı.
Ver.
Al.
Bu odun mu çıkıyor şimdi?
Yok taş bıçağı.
Öldür. Öldür.
Hadi asker, hadi askerler öldürün. Asker neredesin?
Sen bana ne dedin?
Asker.
Biraz koşmalıyız. Koş koş koş. Bu sahayı bir tur koşarsak Osman ölürmüş.
Korktum, o nasıl bir geliş? Ben de geldim. Boğuluyorum. Yanıyorum.
<laughs> Bir boğuluyorsun, bir yanıyorsun. Ne oluyor sana? Aşağı in. Senin yüzünü beğenmedim. Vur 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 vur. Hızlı gel.
Zıpladım yanlışlıkla.
Hızlı gel. Hızlı gel. Hızlı gel.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Ya hızlı gelsene.
<laughs>
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hızlı gel. İşte. Gelsene enlere.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Canını fulledi resmen.
Bak gelemiyorum, gelemiyorum. <laughs> Sabahtan beri ışınlan ışınlan. Ya boğuluyorum, hem yanıyorum hem.
Ölüyorum.
Öl.
Ulan. Bu ender ejderhasını biraz öldürme zamanı. Geldi bir de geçti.
Geldi geçti geçti.
Ya ben niye zıplıyorum? Suda bu.
Oh ben sonunda ende geldim.
Şimdi bu sefer zıplamadım.
Ey yemeklerimi versene.
Yo, bu benim yemeğim.
Ya orada buldun ende.
Niye öldüm ben? Buna zehir mi koydun sen? İşte bu.
Ay.
Bu. Yarım canım gitti.
Oh be.
Ya abi. Yeter Osman, bu sefer var ya. Bir ende yaşlı.
Zıpladım ben.
Aferin, çok çalışkan birisi. Git bize demir kazma yap.
Ne yapayım? Tamam.
Demir bıçak.
Tamam, demir kazma. Tamam, başka istediğiniz var mı?
Void'de düşüyorum resmen.
Ama ben sonunda bir yer, düzgün bir yer. Sabah yapsana sabah.
Neredesin ki sen?
Sabah yap sabah.
Dur lan ben.
Öleceğim öleceğim.
<laughs> Nasıl yapayım?
Oyundan çık, bana ne? Tamam, sana demir yok.
Hemen vakit.
Hadi hadi.
Ya ben nasıl yapayım?
Oha, az önce zıpladım.
Zıpla. Zıpla. Tamam. Biraz demir şeyler yapalım. Evet. Demir bulmana 2 saat sürecek.
Ana burada kaldım.
Evet. Ben buradan bir çıkayım.
Çok güzel.
Osman'la bir kasılalım, hemen gelelim değil mi? Evet. Osman'la ben kasılayım bir. Dur. Evet arkadaşlar, biraz kasıldık. Kasılmamızın nedeni?
Ölüyorum.
Bende yemek yok.
Lan yemek. Yemek almayı unutmuşum. Yemek.
Dünyadan yemek getirmedim mi?
Ya.
Ya yemekçi sendin ya.
Ya.
Tamam neyse ne. Canım bir, canım bir.
Bir de yemekçi zannediyorum. Yanlışlıkla.
Ulan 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 ulan. Vur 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 vur.
Hayır.
Vur vur vur. Gel sen yardım et.
Ya Enderman. Tüm Endermanlar bana kızgın.
Ulan. O şimdi biraz işler kızışmaya başladı. Böyle koy koş. Böyle gel. Evet. Öldür. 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 Öldür.
Ben vuruyorum lan. Sen hiç vurmadın.
Ben de vuruyorum.
Evet, şu anda çok iyi gidiyoruz. Gel lan.
Ben öldüm.
Gel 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 gel.
Oha oha oha.
Dur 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 dur. Dur vur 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 vur.
Hadi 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 hadi.
Dur. Nerede? Ejderha gitti. Arkadan mı?
Aa, ölüyorum. Ya buradan kaçamıyorum.
Tam sen yeniden ışınlanırsın.
Ben zıpladım az önce buraya.
Ende misin?
Hı.
Halan. Hayır lan, hayır hayır.
Vay ölüyorum.
Ben bir kez ölmeliyim. Evet ve öldüm.
Ben uzay boşluğunda öldüm.
Ende.
Endin boşluğuna düştüm.
Ne oldu? Işınlan. Ne oldu? Tamam. Biraz zor. Dünyaya ışınlan niye? Tamam neyse.
Yes.
Şu anda biz baya zorlanıyoruz.
Zıplamak benim en sevdiğim şey ama yapamıyorum. Aa, şeye düşmüş.
Ne oluyor?
Ölüyorum, ölüyorum.
Benimki bug'a girdi.
Canı fullenmiş bunun.
Ne fullenmiş mi?
Evet.
Zıpla. Tam zıpladım. Sen yeniden ende misin?
Evet, yeniden geldim.
Nasıl, öldün mü az önce?
Evet. Ey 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 ey.
Benimki bug'a girdi resmen. Durun, bug'a düzelince hemen size haber veririm.
Ya ne kadar
Sonunda be düzeldi. Sabahtan beri ışınlanıp duruyordum.
sana da mı aynısı oldu? Bana da olmuştu. Bak aklım.
Ulan ulan canım bir. Bir de istediğiniz olsun tam olsun. Buradan çat çat çat. Hadi vur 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 vur. Evet şu anda öldüreceğiz. Ölmüyor ki bu.
Ne yapayım?
Evet şimdi bakın özel yeteneklerimi konuşacağım. Tam buradan böyle tutuyorum. Abi abi abi.
O nasıl özel yetenek?
<laughs> Az önce ben zıpladım mı?
Özel yeteneğimi konuşacaktım da olmadı.
Ya,
Ben de ışınladım.
yine mi yapayım?
Osman?
Hadi çöz.
Ne yapıyorsun?
Böyle yapıp gidiyorum.
Boğuluyorum senin odunların yüzünden.
La altımı kazmasana. Dur daha kazma.
<laughs> Kazıyım da odunlar gelsin bana.
Ey ey ey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Aha da.
Ne yapıyorsun?
Kardeş kardeş savaşı.
Sen burayı kır, burayı kır. Buraya ta oraya kadar kır. Tamam mı? Kır, kır.
Evet. Kardeş savaşı böyle. Ne oldu? Ya zıplamayı unutmuşum. <laughs> Hepsi Osman yüzünden ışınlandım.
Oo, oo. Ben de
Öldürmezsen seni var ya.
öldüm bile. Yok tepe atmıyormuş. Işınlandım yanlışlıkla.
Ya. Evet, biz ejderhanın canını bir birleştirelim, bir yapalım, değil mi?
Evet.
Benimki yeniden bozuldu. Evet, yeniden bozuldu. Ta düzelene kadar videoyu durdurmalıyım. Ne oldu? Ya bu niye bu kadar bozuldu? Dur, düzelene kadar bunu kapatmalıyım. Evet arkadaşlar, sabahtan beri hepsini kırmayla uğraştık. Kaç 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 kaç. Sonunda. Hoppa. Sen beni öldürmek ancak rüyanda görürsün.
Öldüm.
Gel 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 sene. Tam tam vur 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 vur. Ulan çemberin içine aldı beni. Evet. Zıpladım.
Ben de gidiyorum.
Tamam dur. Dur, hayır. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Değil mi? Tepat. Ulan canımın yarısını bitirdin zaten. Can man kalmadı. Hoppa. Haydi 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 haydi. Gel bakayım. Neredesin? Neredesin? Gel bakayım. Böyle. Oradan oraya. Bazen ata ver.
Ben burada kaldım. Çok güzel.
Dur. Neredesin? Hop. Tutturursam diye.
Osman sen öldün. Nasıl tahmin ettim ama. Tam oyun.
Oha oha. O nasıl bir ses?
Dur. Hop hop. Hop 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 hop. Evet. Öldür öldür öldür.
Hadi vursana.
Nerede bu? Ben buradan kaçar. Canım bir resmen.
Çok az canı. Bizim kadar.
Vur vur vur.
Sen niye vurmuyorsun?
Ben de vuruyorum. Benim canım yarım.
Benimki de çoğalmış. Benimki iki. İki canım. Hadi öl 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 öl.
Ulan!
Yes!
Öldürdük be!
Yes!
Bana
Yes!
<laughs> vurma vurma.
Yes be!
Ben de kutlayacaktım.
Hayır hayır.
İşte bu, ben kutlayacağım sadece. Neredeyim ben?
Işınlandım. Ben kutlayacağım. Ay hapishaneye mi düştüm ben?
<laughs> Zıpla zıpla.
Hayır hayır zıplamam. Zıplatma.
Ya ben kutlayacaktım ne güzel.
O kutlamak için tüm şeyleri al. XP'leri. Oh helal.
Ya dur dur, ikimiz aynı anda kutlayalım. Tamam mı? Kutlamayacağım. Endi kapatmadan sana yetişmeye çalışıyorum. <laughs>
Yetişmezsen ölürsün.
Ne yaptım ben?
Sonra kutlayacağım, sonra yerine <laughs> geleceğim.
Zıpla. Haydi. Ya Osman beni resmen hainlik yaptı, beni öldürecek. <laughs>
O silah hiyanetini hala unutmadım.
Kas kas kas. Buran bir zıplayayım.
Oh, biraz daha koyayım.
Sende ne çok blok varmış.
Yarım blok çok fazla gelir. Bir tane... Oh, ben buradan geçeceğim. Hey bakma sana. Zıpladım. Yok zıplamamışım. Oha kendimden daha büyük yaptım.
Ya Osman. Haydi haydi haydi.
Hadi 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 hadi.
Son dakika. Ben ta onu kutlamadan oyundan çıkmam. <laughs>
<laughs> Hadi çöz.
Dur dur dur.
Kutluyoruz. Kutladık.
Dur ben.
<laughs> Kutladık kutladık.
Dur dur. Ben de kutlayacağım. Son 30 saniyede oraya gelmeye çalışacağım.
Hadi uçurumdan uç. Uç. <laughs>
Hayır. Bug'a girdi. Hayır. Sonunda yetiştik. Oha, zıplamak istemem.
Oh be.
Oh be.
Sen nereye yapıyorsun? Nereye yapıyorsun? Nereye yapıyorsun?
İşte bu be.
Sen?
İşte bu.
Sen ikinci. Oh! Ben kutlamam için şunu kıracağım.
Bu bir alttaki daha.
Tamam. Bende bir ışık var. Hadi ben de kutluyorum şeyimi.
Görüşmek üzere.